Göte giren Mintax. <laughs> Hoş geldin. <laughs> Belli olur o. Olsun.
O arkadaki polis buraya nasıl sıçradın sen? O polisin biri yere kapandı, daha zemmi sürelerden girdi. Ulan o kapıya birbirimizi öldürürüz. Ulan kapıyı açmaya başladım. Arkamı döndüm ki Doktor Hakan peşimde. Savcıyla yan yana koşuyoruz zaten. Ölü de peşimizde. O da peşimizde. Neyse abi koş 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 koş. Yol bitmiş. Ulan hepsi zaten buradan buraya kadar ama bitmiyor. Elə kendimi attım abi koridora. Ama nasıl güvenlik diye bağırıyorum. Yanımda devletin silahlı polisi var. Ben silahsız güvenlikten medet umuyorum amına. Gözümü açtım. Aşağıya doğru kafamı eğdim. Bir baktım savcı yanımda yatıyor. Yüzünden yeter. Ben sen anahtarı vermesen de ben giderim. Kafa bir milyon. Bir büyük rakıyı içmiş bir avuç leblebine. Gitmiş yatacak yer bulamamış yazana kilitli. Bu da morga girmiş. Gitmiş ölüyü yendirmiş aşağı oraya çıkmış. Yetmemiş ölünün üstüne dalmış üstüne. Savcı dedi ki sen korkmuyor musun? Allah senin belanı senin memurluğun yakacağım. Savcıyı susturamıyorlar. Ondan sonra dedi ki lan pezevenk. Kalktın kalktın. Ulan niye peşimize koşuyorsun? Ya dedi ben Doktor Hakan'ı tanıyorum. Doktor Hakan bizim hastanenin doktoru, beni tanıması lazım. Ulan. Sen dedi Doktor Hakan'ın da anasını ya.
Bak Jale arkadaş, sana bir hikaye anlatayım, sen onu dinle. Şimdi zamanın birinde bir gelin ahıra gidiyor. İneğin sütünü sağacak. Bu arada da inek yeni buzaklamış. Şeytan da diyor, bak şimdi bunu da benden bilir.
<laughs> Çok iyisin ya. <laughs> Başarılı.
Yakınını kaybettiğinde taziye için.
Şimdi bunu da benden bilirler. Şu an 5000 takipçiye ulaşmaya çalıştığımız için Aleyna götü boklu nickine okey diyorum ya hiç. Banlamak falan <laughs> yok direkt. <laughs> 9 kişi kaldı, hadi bakalım.
Acayip.
Ugh. Brother, ugh. What's that? What's that, brother?
Efe Bal'ın blurb atmış, cansın balsın. Mucuk.
Arkadaşlar size çok acayip bir şey söyleyeyim.
Çok çok harbiden çok acayip bir şey söyledi.